Arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokun, dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelecektir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Bugün günlerden cuma, cumamız mübarek olsun. Rabbim evinizden huzuru, sofranızdan bereketi, yüzünüzden o tatlı gülümsemeyi, gülümsemenize sebep olan sevdiklerinize başucunuzdan hiç eksik etmesin inşallah. Amin. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı arkadaşlar. Cumhuriyet Bayramımız da kutlu olsun. Daha nice Cumhuriyet Bayramları görmek dileğiyle diyelim ve modelimize geçelim. Modelimiz fıstık oyası arkadaşlar. Böyle kol kola girmiş bir fıstık gibi, aslında hiçbir şeyi yok. Her şeyi bildiğimiz fıstık, sadece uzun uzun dallar yapıp çar-, çapraz bir şekilde bağlamasını yapacağız fıstıkların. Bir de şu yanı güzel olabilir. Fıstık e, modeli sıralı bir model olacak. İki sıradan oluşacak. İstediğiniz arayı vererek bu modeli yapabileceksiniz. İki sıra sıralı fıstıklar sizlerle olacak arkadaşlar. Modelimizin şekli böyle. Modelimiz budur. Şimdi hep birlikte yapım aşamasına geçelim. Aslında modelin e, çok bir zorluğu yok arkadaşlar. Sadece bildiğimiz fıstık böyle uzun dallar yapıp çarp, çarpı şekilde, çapraz bir şekilde üzerine yapılmış. Şimdi alt kısmına gideceğim. iki, dört, altı, sekiz tane yapacağım alt kısmını. on da olabilir. O sizin vereceğiniz araya bağlı. Ben model amaçlı bir anlatım yapıyorum. Şimdi ilk başlarken diye başlayacağız. Evet. İpimi tığ bat, tığıma sabitledim. Başına bir aldım. Tığ bat diye girdim. iki çektim. iki çektim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bu aradan girip kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandaki tığ bat diye girdim. iki, iki çektim. bir, iki, üç, dört, beş zincir aradan girip kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandaki tığ bat diye girdim. iki, iki çektim. beş zincir aradan girip kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandaki tığ bat diye girdim. iki, iki çektim.
beş adet zincir çekiyorum. Bu aradan girip kapatıyorum. Bu şekilde alt kısmının arasını yapıyorsunuz arkadaşlar. sekiz olmuş. on da yapabiliriz. Sizler istediğiniz arayı verebilirsiniz. Ben on tane yapacağım şimdi. iki iki çektim. beş zincir bu aradan girip kapattım. Evet. Şimdi iki zincir çektim. Hemen aşağıdaki tığ battıya girip sabitledim. Burada yirmi beş adet zincir çekiyorum şimdi. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Şimdi arkadaşlar iki, üç, dört, beş, altıncı zincire, hatta yedinci zincire batalım. Kapatalım. yedi de küçük oldu. sekize batalım. Yani çok küçük bir yuva yapacağız arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şimdi bu yuvayı yaptıktan sonra, yani zincire batıp yuvamızı yaptıktan sonra bir düzelteyim burayı. Kalan kısmını yirmi tane sık iğnesi yaparak ineceğim. Şöyle yuvamızı yaptık. Şimdi bu sap kısmını yirmi tane sık iğnesi yaparak iniyoruz. Elim düzelmiş değil. Her an tığ girecek korkusuyla yaşıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on dokuz, yirminciyi tığ battı içerisinde kapatıyorum bu şekilde. Şimdi araya bir, iki, üç, dört tane tığ battı boşluğu veriyorum. Yani üç zincir çekip yandaki tığ battı da kapatıyorum. Bu bir. üç adet zincir çektim, yandakinde kapattım. Bu iki. üç adet zincir çektim, yandakinde kapattım. üç. üç adet zincir çektim, yandakinde kapattım. dört. dört tığ battı boşluğu verdim. Şimdi yine yirmi beş adet zincir.
yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Şimdi yine aynı arkadaşlar, bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sayıp şöyle sekizinci zincire batıp kapattım, bir yuva oluşturdum. Şimdi kalan kısmına yirmi tane sık iğnesi yaparak iniyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirminci tığ battı içerisinde kapatıyorum. Şu an bu şekildeyiz. yirminci tığ battı içerisinde kapattım. Yandaki tığ battıya bir sık iğnesiyle giriş yaptım. iki adet zincir çektim. Başına bir aldım. Yandaki tığ battıya girdim. iki, iki çektim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bu ara noktasına girip kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine girdim. iki, iki çektim. beş adet zincir bu ara noktasına girip kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine giriyorum. iki, iki çekiyorum. beş zincir bu aradan girip kapatıyorum. Yani ilk aranızı kaç yapmış iseniz. Ben on tane yaptım. on tane yaptıktan sonra yine bu işlemi yapacağız arkadaşlar. Yani şuradaki ara noktasını istediğiniz arayı yapıp tekrar inip bu iki uzun sık iğneli dalları yapacaksınız arkadaşlar. Daha sonrasında üst kısmına gideceksiniz. Ben on tane yapıp yine bu işlemi yapacağım. Alt kısmımız bu şekilde ilerleyecek. Şimdi üst kısmına geçiyoruz. İpimi tığıma sabitledim. Başına bir aldım bakın. Şu araya giriyorum. İpin ucunu alıyorum. iki, iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip bu aradan girip kapatıyorum. Araya bir zincir, başına bir alıp yandaki boşluğa giriyorum. iki, iki çekiyorum. Bakın şu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş zincir bu aradan girip kapatıyorum. Araya bir zincir, başına bir alıp yandaki araya giriyorum. iki, iki çekiyorum. beş adet zincir bu araya girip kapatıyorum. Araya bir zincir, başına bir alıp yandaki boşluğa girip iki, iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir bu aradan girip kapatıyorum. Araya bir zincir, yandakine girdim, iki, iki çektim.
beş zincir aradan girip kapatıyorum. Bu şekilde ikinci sıramızın sırasını son noktaya kadar gidiyoruz verdiğimiz ara üzerine. Araya bir zincir, başına bir al, yandakine gir, iki iki çekelim. iki üç dört beş zincir aradan girip kapattım. Araya bir zincir, başına bir al, yandakine girip işlemi aynı tekrar ediyorum. beş zincir aradan girip kapatıyorum. Araya bir zincir, başına bir alıp bakın şuradaki son noktaya girdim. iki iki çektim. Burada beş zincir çekmiyorum artık. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz zincir çektim. Şimdi arkadaşlar bakın. Buna değil, diğer dalı alıyorum bunun üzerinden. Şöyle de olabilir. Bakalım diğerini hangi yönde almışız. Böyle bir dönmüş ki bu da elimde. Üst kısımdan almışız. Bakın şuradaki dalı alıp diğerinin üstünden. Şimdi bu tepeye bir yuva yapmıştık ya. Buraya girip sabitliyorum. on beş adet zincir çekiyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Şimdi ipimi biraz uzattım. Altından girdim. İpin ucunu alıp dibinde zincir çekip onu da uzattım. bir. İpin ucunu al, dibinde zincir çek ve uzat. Tırnağınla tut. iki, üç. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek ve uzat. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek ve uzat. on sekiz, on dokuz ve yirmi. yirmi tane ilmek topladım. İpin ucunu alıp hepsinin içinden çektim. Bakın hepsi ipimde. Buradaki o yuvamıza giriyoruz. İlmek alıyoruz. Her iki ilmeği kapatıyorum. Şöyle elimle biraz fıstığımı düzenleyip sıkılıyorum. Ve tekrar on beş adet zincir.
on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. İşlem aynı. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek ve uzat. Bir. İpin ucunu al, dibinde zincir çek ve uzat. iki, üç, dört, beş. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek ve uzat. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. Yine yirmi adet ilmeğimi topladım. İpin ucunu alıp hepsinin içinden geçtim. Tekrar yeşil yuvaya girdim. İlmek aldım. Her iki ilmeğimi kapattım. Sıkılamadan önce elimle şöyle biraz fıstığımı düzelttim ve sıkıladım. Yine on beş adet zincir çekeceğim. Bu iki fıstığı nasıl yapmış isem toplamda buraya dört tane fıstık yapıp dönelim. Evet arkadaşlar, dört yapraklı fıstığımı yaptım. Şimdi yaptıktan sonra araya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane zincir çekiyorum. Şimdi diğer dalımı alıyorum, yönünü düzeltip bu zincirimi buraya sabitliyorum. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar burada ne yapmış isem buraya da dört tane fıstık yapıyorum on beş zincir çekerek her bir fıstık için. Evet arkadaşlar, buraya da dört tane fıstığımı yaptım ve sekiz adet zincir çektim. dört fıstık sonrası başına bir aldım. Buradaki ilk araya giriyorum. iki iki çekerek buraya sabitliyorum. Araya bir zincir, başına bir alıp yandaki araya giriyorum. iki iki çekiyorum. bir iki üç dört beş zincir. Bu aradan girip kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandaki araya giriyorum. iki iki çekiyorum. Yani ara noktamıza devam ediyoruz arkadaşlar. beş zincir aradan gir kapat. Araya bir zincir, başına bir al, yandakine girelim. iki iki çekelim. beş adet zincir buradan girdim ve kapattım. Araya bir zincir. Bu şekilde devam edip modelimizi tamamlayacağız. Ben burayı kamera arkası yapacağım. İşlem aynı çünkü. Evet arkadaşlar, inşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.